Hepinize merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle Clash Royale oynuyoruz. Daha çok Clash Royale istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bugün sizlerle Mega Şövalye mücadelesine devam ediyoruz. Şu bin beş yüz altınımızı toplayalım. Ee, ücretsiz sandıklarımızı açalım. Bir efsanevi gelirse çok güzel olur. Büyük ihtimalle gelmeyecek zaten bu aralar. Çünkü yeni efsanevi kart çıkardım. Bu arada oyun sesi çok mu? Yeter. İsterseniz devam edelim. Destem bu arada hala böyle. Bence güzel bir deste de. Koçbaşı yerine belki... Yok be, Koçbaşı durabilir. Haydut almayı düşündüm de. Neyse. Ee, büyük ihtimalle bu son maçım da olabilir. Son Mega Şövalye ya süresi de azaldı sanırım. Ee, ben de zaten iki hakkım gitti. Kardeşim direkt atakla başladı. Ne yazık ki ne yazık ki onu karşı veremiyoruz ve yeniliyoruz. Ya ilk maçında da yenilir miyim? Ah be. Evet, bu video böyle bitecek. Şaka, maçlar da yaparız. Ee, keşke orada daha güzel bir atabilsem Tomru'dan. Bu desteği tavsiye ederim. Bence çok güzel bir deste. Ben buradan hata geçeceğim ya. Allah belanı versin. Aa! Ölüyorum. Vallahi de öleceğim. Allah. Yok be. Tamam, o öldü ya. Aa! Hayır, Mega Şövalye. Zıplayamazsın oraya. Vur lan Pekka, Pekka vuruyor. Pekka adam. Ne lan, Pekka'yı görünce şey, şövalye gibi bir de şey de düşüyor ha, elindeki şeyler var. Hop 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 hop. Bu sefer iş yaramayacak. Neyse, bende bu kart var ya. Şöyle bakalım ya. üç bin üç yüzden iki yüz kırk. Ya şu kart bana bir gelse ama hiç gelmeyecektir. Ya bence büyüyünce gelecektir. Oyuna para falan yeterince. Efsanevi sandık getirdi. Geldi ama ben oyuna para yatıramadığım için alamıyorum arkadaşlar. O yüzden bir sandık açalım falan da ya efsane sandık da açamayacağım çünkü çıktı bana önceden. Bu arada hayırdır? Allah kötü. Allah! Heh, vur vur. Yarsalar çok iş görüyor ya. Cidden bu oyunda yarsalar çok iş görüyor. Hadi lan, bu hata nasıl durduracaksın Pampa? Bu arada Mega Şövalye koyamadı. Atmayı düşünüyordum da boş ver, aldık kuleyi.
İstediğini at kardeşim. Aslında o kadar da atma. Bu deste bence çok güzel. Size de tavsiye ederim. Bak bayağı bir vurdu ha oraya. Ben de sana bir şöyle vur. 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 Biz aldık ya. Biz daha çok vurduk. Vur. Vur. Bizim mega şövalye de aldı. Oh be. Evet, bu sefer aldık. Ya şu yüz taşı versin. Bana çok güzel olur ha. Şu yüz taşı versin ya. Yüz taş mı varıyor diye bakarız. Şu yüz taşı versin, bir turnuva açabilirim. Yüz taşlık yine geri yüz taş veriyor da. Ya şimdi benim yüz taşım var mı? Onu bilmiyorum. üç dakika olmuş. dört dakika. İyi, bir maç, birkaç maç daha yaparız. Süresi bir gün daha var. Benim ne kadarım var bu arada? yüz dört. Ya birkaç gün şöyle bir turnuva açmayı düşünüyorum. dört taşlık. Şifre şifre koyacağım arkadaşlar. Yani şifre koyabilirim. Bakalım. yüz taş veriyor, evet. beş galibiyet yaparsam o da yeter. Buradan sekiz galibiyette dev sandık. Ya he ya efsanevi gelsin, şu çok mutlu olacağım. Başka çok bir şey istemeyeceğim ya. Bir efsane ya boş ver be mega şövalye. Ya gelsin çünkü bütün neredeyse efsanelerden çok güçlü. Bu arada bu inşaatçı olabilir ha. Gözleri, burnu falan çok benziyor ama inşaatçının geri döneceği söyleniyor. Bilmiyorum. Ya ben öyle duydum. Şu yüz taşı versin, bir turnuva açarım. Sonra iki yüz taşı mı olur? Bak olsun ya. Markete şey sandıklar falan gelirse açmaya daha yakın olur. Şimdi bence beşe kadar gelebiliriz ya. Güzel bir destemiz daha. Ama bizim gibi aynı bir Pekka'lı bir deste gelirse kötü olacak. Çünkü ya bilmiyorum ona karşı. Bende iksir toplayıcısı yok. Eğer adamda iksir toplayıcısı varsa işimiz bitmiştir bence. Yani o bizden iksir olarak önde ama ben Allah, bu adam ne yaptı? Merak etme, şimdi ben de bir mega şövalye atacağım. Ya Pekka'mız güvende. Evet. Şu an mükemmel gidiyoruz. Koa. Ya be. Onu atmasaydın hızlanamadık. Pekka bir kere vur. Başka bir şey istemeyeceğim. Helal. Oh. Oh oh oh, bayağı da vurduk. Yok be, ben ona... Hadi Tomruk. Ah be, olsun. Şimdi ne atsam hiçbir şey ya. Onlar kuleye bir tane ok atabilir. Ya da atamaz. Bir gece cadısı atarım.
Bence gece cadısı, cadısı da kullanışlı bir kart. Dilim heyecanlıyım da ya. Son mücadelemde olabilir ya. Ya gece cadısı oraya vursun çünkü ana, adam oyundan mı çıktı? Her neyse o kuleyi de aldık. Pekka'yı saldım ben. Çünkü iksirim bitiyordu. Mega şövalye atarsam şöyle bu kartlarla aslında Pekka'yı atmak kötü oldu. Adam belki benim de atmamı bekliyorsa bilmiyorum. Çünkü bayağı bir iksir harcadım şu anda. Hadi lan biz üçleriz. Attım gitti. Tek savunacak kartlardan adam aldık. Maçı aldık. Arkadaşlar bu benim son maçım oldu. Çünkü önceki videomda özür dilerim de videom yarıda bitti. Yani bir şey son lafımı söylerken bitmiş. Ben yine aynı durum olmasını istemiyorum. O yüzden ben videoyu burada bitiririm. Merak et arkadaşlar. Dur, nerede taşlarını açacağım. Uh, Efso gelir mi? Efso gelirse ne gelsin biliyor musunuz? Allah. Dur şöyle. Oo, ne gelsin biliyor musunuz? Tomruk. Tomruk istiyorum. Ne kıvılcımmış, hayduttur. Haydut gelse de iyi olur. Ya Efso gelsin yeter. İster lav tazısı gelsin ama kullanmam. Çünkü çok iksir kaplıyor ve gelmeyecek biliyordum. Bir maç daha yapsak mı? Hayır. Ee, bir maç daha yapalım hadi. Arkadaşlar bir maç daha yapıyorum. Hmm, klan yok. Bu eğer yeni klan açık değilse bizim için normaldi. Yani hiç klana girmesi belki girmiştir de. Şu an e, pek kart bağışı yap, yap ya. Her neyse klanda değil. Ve arkadaş dev iskelet. İyi. Bir de Pekka olurmuş. Yani iyice. Ben şunu atacağım. Bir de bunu atacağım. Hoppala. Ah be, Mega Şövalye ölecek. Ana! Allah! Yanımda Pekka geldi ama Mega Şövalye ölecek. Benimki. Ama o da onunki de ölecek. Heh, geldi prenses. Ah be. Neyse onun prenses öldü. Adam iyi deste yapmış. Ya güzel. Dur iksiri bitince şu... İksiri bitti. Cihazımın hafızası doldu. İksiri çok az. Savunacak kart da az. Ona ne atacağım biliyor musun? Aslında bu Mega Şövalye savunmak için iyi bir kart da. Allah! Ana! Benim iksirim bitti. O Mega Şövalye atarsa hiçbir şey, kart atamayacağım bu arada. Aa. Prenses attı. Bu, bu benim için iyi bir fırsat. İksirim doluyor. O kulede bayağı vurduk bu arada. Hadi vur biraz daha. Ben oraya bir...
İksirimin dolmasını bekleyeceğim. Vursun kuleme. Bu arada zehri hiç çok kullanmadım yani ya. Al. Al şimdi. Şimdi sen bittin. O kule alında mı? Pek iş. Artık atak. Atak iki kat iksir benimdir. Pekka da var. Ya. Hayırdır birader, bir problem. <laughs> Vurun oğlum. Sadece Pekka yaşıyor. Bir de o. Zehir. Hadi savunmamız lazım. Atak dedim de sadece savunma. Sadece savunma. Atağa geçtim yine. Ana, prenses yaşıyor. Prenses çıkılır mısın? Kule gitti bu arada ama onun kulesini de alıyoruz. Of. Ana. Bu kötü oldu. Bu çok kötü ol- Yok be, iyiyiz. Ana. Şu an kötü. Yani Mega Şövalye de iskelet alır. Sorun şu ki buydu. Sorun buydu işte. Pekka. Biz bu maçı aldık da sorun sorun no problema. Biz buraya iksirlerle